Oyunun başında daha Fenerbahçe kalecisini geçemiyor ya.
Aragones yapıyor bunlar değil mi? Aragones Volkan.
Kim yapıyor? Kim yapıyor?
Volkan Babacan'ı oyna.
Aragones Volkan değil mi? Kaleci olsun çıksın oynasın.
Al.
Karışma diyorum.
Bunda da mı kale? Bunda niye karışmıyor?
Sana karışma diyorum.
Bunda da mı Aragones suçlu?
Ben bitireceğim. Ben bitireceğim.
Kendi kendini sen şey yapıyorsun, tekzip ediyorsun ya.
Volkan Babacan iyi mi oynadı, kötü mü oynadı?
Müsaade eder misiniz?
İyi oynadı.
Lütfen söyleyin.
İyi oynadı.
En iyi kaleciydi. Niye Demirel'e döndü?
İyi oynadı. Ki hayır bir de bir
Niye döndü?
Süleyman Bey, buyurun canlı yayındasınız. Rize'den. 30 saniyeniz var, sizi dinliyoruz.
İyi akşamlar. Ben öncelikle Fenerbahçeliyim ve Adnan Bey'e merakımdan bir şey sormak istiyorum. Acaba Beşiktaş'tan Ertuğrul Sağlam ayrılırsa Aragones'i düşünür mü Beşiktaş'a? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Süleyman Bey. Çok güzel bir soru. Gerçekten uzun zamandır hasretini çektiğimiz bir soru bu. Size özellikle.
Hayır, soru güzel de yalnız şöyle bir şey var. <laughs> Adnan'ın söyleyeceği biz İspanyol hakkımızı Bosque'de kullandık, ikincisine gerek
Güzel,
O zaman
yok diyecek.
güzel.
sen cevap vermiş oldun ha.
Sevgili Ersan Çelik esprili bir yaklaşımda bulundu ama bulduğunuz Aragones'i.
Evet. Bu bir varsayım.
Varsayımı soruyorum ben size.
Gelebilir tabii, neden olmasın?
İster misiniz?
Ertuğrul'la beraber de çalışabilirler, fark etmez.
Kaç yıl çalışacaklar beraber?
Öyle de bir sistem olabilir. Ne olacak, 2 yıl 3 yıl çalışırlar. Çalış ömrü yettiği kadar. Hayri abi diyor ya 70 yaşında takmış kafayı.
Peki, peki.
Sanki kendisi 60 yaşında.
Size çok kısa bir şey sorabilir miyim? Sevgili Engin Verel, Hayri İşler ve Ersan Çelik'in sorularına paralel bir şey. Özellikle sevgili Ersan Çelik az önce dedi.
Ben soru falan sormadım.
Müsaade eder misiniz? Açıklamalarınıza paralel düzeltiyorum.
Ayrıca Ersan'ın cümlesine de hiç katılmıyorum.
Sevgili,
Aragones suçlu ya da suçsuz bilemeyiz. Nasıl bilemezsin?
ben onu size işte onunla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Hatalı. Net bir şekilde
Müsaade eder
Sen hakim
konuş.
misiniz?
misin ya? Sen yargıç.
Aragones hatalı mı değil mi?
Bırak oraya ya. Bırak tribünü ya. Bırak ya.
Buyurun.
Sen bırak ya. Ya sen var ya. Abicim.
Halkı uyutamazsın.
Ya bırak abi.
Halkı uyutamazsın.
Abi sen tiyatro yapıyorsun ya. Yap.
Sevgili Hayri İşler.
Senden iyi biliyorlar.
Sen tiyatro yapıyorsun.
Futbolu senden iyi biliyor hepsi.
Senden iyi. Ya bırak gözünü seveyim ya. Bak. Bir dakika. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Zaten tribünler yönete yönete.
Konuşma.
Bir dakika.
Bu tribünler iyi ki var.
Hayır. Efendim?
İyi ki var.
Yapma ya. Yapma ya. Yap. Ay.
Mangalda kül bırakmıyorsun.
Hadi bırak ya.
Hadi.
Ben sana söyleyeyim mi?
Mangalda kül bırakmıyorsun.
Aziz Yıldırım Başkan var ya, tribünlere bakmadığı için bu başarı yakar.
Onların notu çok önemli.
Efendim? Yapma gözünü.
Hepsi senden iyi biliyor.
Hadi bırak ya. Hadi bırak ya. Hadi bırak, sen var ya. Sen bugün bak, sen bugün taraftara oynuyorsun. Aynı başkanlar gibi. Türk futbolu başkanlar böyle.
O benim halkım. Ben onların içinden geldim.
Baba. Hoca. Hoca. Hayri Bey. Hayri Bey biz savaşa gitmiyoruz, savaşa.
Masal anlat. İşte benim ordum.
Bülent Bey biraz futbol konuşalım.
Abi
Şimdi sevgili Bülent.
Bitti mi? Bitti mi?
sen bu Cem Yılmaz'ın yanına git ya da Beyazıt'ın yanına git, şov yap sen abiciğim.
Sevgili Bülent.
Sen benimle aşık atabilir misin?
Biz bu ne?
Sen bu insanlarla geçin.
Peki şöyle yapalım. Bir saniye sevgili Hayri İşler. Müsaade eder misiniz? Sevgili Adnan Aybaba. Şöyle yapalım o zaman. Siz de bu konuda bayağı ateşlisiniz. Tribün Ateşi programının adı.
Çok seviyorlar Hayri babaları ya.
Hayri İşler ağzını her açtığında alkışlayın. Program bitmesin. Bir saniye lütfen. Müsaade edin.
Ya sen de kıskanma. Ne kıskanıyorsun?
Allah'ım yarabbim. Allah'ım sen bizi çok mu
Zorla sinir ediyorsunuz adamı ya.
Sevgili Hayri İşler. Sevgili Hayri abicim, ben sizi kıskandığımdan değil ama.
Şuraya ağız tadıyla geliyorum, güzel güzel
Ama
Ne oldu?
konuşayım.
ağzımı açmama fırsat
Şurada 100 tane
Ne oldu?
vermiyorsunuz.
seyirciyi bak kıskanıyorsun ya.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo, alkışlayın ya.
Alkışlayın.
Bravo. Biz de alkışlayın. Bravo. Bravo. Bravo.
Şimdi müsaade ederseniz.
Bir daha alkışlar mısınız lütfen?
Biraz futbol.
Bir daha. Bravo.
Tamam.
Ha.
Tamam. Alkışlarınız için teşekkür ediyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Benim hiçbir şey söylememe gerek yok.
Bir laf var. Çok önemli bir şey.
Bak.
Bir dakika. Ama bir laf var, bunu hiçbir zaman unutma. Tribün, bir dakika.
Ama diye başlama cümleye, yalandır.
Kaptan bir dakika, kaptan bir dakika. Tribünle gelen tribünle gider. Yaz bunu.
Ha ha.
Ha.
Kim o? Ben Süleyman Seba mıyım?
Sen
He?
Konu başka yerlere gidiyor.
tribünle gelen tribünle gider.
Teşekkür ediyoruz sevgili Hayri İşler. Bu alkışları fazlasıyla hak ediyorsunuz. Kesinlikle kıskançlık gibi bir durum söz konusu değildir.
Teşekkür ederim canım. Burada gerçekleri söylemekle yükümlüyüz.
Şimdi müsaade ederseniz yaklaşık 11 dakika önce başladığım ve sizin defalarca araya girip bu girmelerin sonucu bitiremediğim soruyu sormak istiyorum.
Biz yalan mı söylüyoruz? Allah'ım ya Rabbim ya.
Özür dilerim canım kardeşim, programına müdahale ettiğim için.
Sevgili Adnan Aybaba'ya. Estağfurullah, hepimizin programı ama ben de sormak istediğim soruları sorayım ki program aksın.
Peki.